Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız canlar? Vallahi beni sorarsanız ben de iyiyim. Ben bugün balkonda bir keyif yapmak için ailemle beraber kısır yapayım istedim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Onun için malzemelerimizi işte burada. Soğanımızı yıkayıp doğradım. Şimdi ben kısırımızın içini hazırlayacağım. Şöyle ocağımın altını yakayım. Yağımızı da koyalım. Şöyle evin işini falan gördüm. Bugün de dedim birazcık biz keyif yapalım. Kaynanam da isteyip duruyordu zaten. Kısır yaptı balkonda yiyelim diye. Bugün dedim tam zamanı. Yapayım şöyle güzelce gelsin. Onlar da gelsinler beraber çay demleyip yiyip içelim oturalım. İnşallah kısmet olursa hepinizi beklerim. Evime, balkonuma güzelce. Vallahi ben sizinle şimdi iyice alıştım. Ben yalnızım. İşte eşimle oğlum var. Kızım gitti yerine. Mahalleye de pek çıkmıyorum zaten. Siz benim birer dediğim gibi bacım, kardeşim, anam, her şeyim oldunuz. Sanki yanımdasınız gibi hissediyorum arkadaşlar. Sizinle sohbet edince yani rahatlıyorum. İnşallah böyle hepiniz de gelmek nasip eder Allah'ım. Görüşmek yakından. İşte bizde bu durumlar böyle. Yağımız yana dursun, şöyle bir kısırın içine hazırlayayım. Bu yana arka yeşilliklerimi de yıkamıştım zaten. İçini hazırlayınca da yeşilliklerimizi doğrayalım güzelce. Bugün bir balkonda keyif yapalım beraber. Yağımız yandı. Şöyle soğanlarını önceden doğrayıp hazırlamıştım. Video çok uzun sürüyor. Bir soğan doğramayla bitirdim demesinler diye ben hazırlamıştım arkadaşlar. Şöyle güzelce soğanımı attım. Bu güzelce kızarıncaya kadar kavrulacak arkadaşlar. Bunun için işte kısırın içi için ince bulgurumuz var. Çorbalık denir bizim burada. Böyle göstereyim. Bir kase çorbalığım. İşte baharatlarım. Tüm baharatlarım burada zaten. Hepsini atıp pişirip burada dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra da yeşilliğimi hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle güzelce soğanımızı kavurayım ben.
Vallahi kızım gelmişti işte bildiğiniz gibi. O gelince çok yani rahatlamıştım. Annem zaten uzakta. Her zaman gidemiyorum arkadaşlar. Çok uzak. Bacımın evi de uzak. İnşaata falan gelince işte görüyorsunuz bazen inşaata falan gelince geliyor. Arada bir ben gidiyorum işte. Gidemediğim zamanlarda da böyle evine şeyle falan uğraşıyorum. Balkonda zaten pek keyif yapmıyorum arkadaşlar. İşte bir çörek yaptığımda hep beraber oturmuş sohbet etmiştik. Bir dedim bugün kısır yapayım. Dediğim gibi kaynanam sen iyi yapan ille bir kısır yap da yiyelim dedi. Ben de bugün onun isteyen de kırmayayım. Şöyle kısırımızı yapalım bakalım. Soğanlarımız güzelce kavrula dursun. Soğanlarımız zaten pembeleşinceye, kızarıncaya kadar pişecek arkadaşlar. Ben iki tane küçük boy soğan doğradım bunun içine. Siz bir tane iri boyda doğrayabilirsiniz. Dediğim gibi soğanlı kısır olsun, yemek olsun tadı çok güzel oluyor. Ben bol soğanlı yaparım zaten her zaman için yemeklerimi de. Lezzetlendiriyor. Şöyle karıştırayım. Bazen diyorsunuz işte sesin az geliyor. Ben böyle ne bileyim ben siz yanımdasınız diye böyle karşımdasınız sanki sohbet ediyorum. Böyle hızlı bağırmak istemiyorum arkadaşlar. Kendi kendime biraz biraz yavaş yavaş konuşuyorum işte. Böyle karşımda yani sizin sesinizi de duysam belki de biraz daha canlanırım arkadaşlar. Ama işte tek başına bugün oğlumla eşime de çektirmedim. Zaten birisi herhalde nefes alıp veriyor. Yorumlarda diyorlar eşinin ya da çekenin nefesinden <laughs> gına geldi video izleyemedim diyorlar arkadaşlar. Ben de bugün tripodla çekeyim dedim. Hiçbirine vermedim kamerayı. Kendi başıma mutfakta yalnız çekiyorum işte. Şöyle pişsinler bakalım.
Ben altını kısayım o pişerken arkadaşlar. Şöyle çevireyim bunu da. Ben yeşilliklerimi doğrayacağım bu arada. Tahtamızı alayım geleyim. Şöyle. Ben her şeyi yıkamıştım, hazırlamıştım. Çekime başlamadan önce arkadaşlar şöyle marulları falan bahçeden getirdim. Şöyle o pişene kadar ben de yeşilliğimi doğrayayım. Şöyle ince ince kıyayım arkadaşlar. Biraz iyi olursa da kusura bakmayın artık. Hep kızım yapardı salata işlerini arkadaşlar. Ben yemekle, o salatayla meşguldü. Bugün size yaşlı avrat yeşilliklerimi doğrasın bakalım. Kız gidince zaten salata işi de bana kaldı. Zaten önceden çok şeyde okula gitmişti pek. Yani yardım olmadı liseye falan çıkana kadar. İşte bir yıl kadar da çıktı. Lisedeyken nişanlandı son sınıfta. Çıktıktan sonra da bir sene işte bir sene okula gitti. Bir sene de benimle kaldı. İşte o zaman biraz rahatlığa alışmıştım da. Pek alışmadım yani. Bu kadar. Doğrayayım bakayım bir. Tek başına kalınca her şeyler sana kalıyor. Kız çocuğu sonuçta beni bekleyecek değil. Gidecek. Yani erken gitmese gençliğine gidecek arkadaşlar. Şöyle bir yandan da soğanlarım kavrulsun. Ben yeşilliklerimi güzelce doğrayayım. Bazı arkadaşlar işte yeni gelen arkadaşlar falan soruyor kaç çocuğunuz var, kaç yaşındasınız diye. Arkadaşlar ben 42 yaşındayım. Benim iki çocuğum var. Bir kızım bir oğlum. Kızım işte geçen bir iki videoda çekmiştik, gördünüz. Evlendi gitti. 2 yıl oldu evleneli. Oğlan da ondan 5 yaş küçük. 15 yaşını bitirecek 2-3 gün sonra zaten. 16'ya girecek.
Öyle başka çocuğum falan yok arkadaşlar. 2 tane, bir kız bir oğlan. İşte 2 yıl oldu dediğim gibi. Torunumuz bile oldu. Bir oğlan torunumuz var. Maşallah herkesin esirgesin Rabbim. Tatlı. Şu anda oğlan da yanımda işte. Okullar virüsten dolayı erkenden uzaktan eğitime geçti. Evlere gönderdiler. Şimdiye kadar da hep yalnızdım arkadaşlar. Eşim de çalışıyordu. Yani inşaat işçisi olduğu için nerede bulursa orada. Kışın da çalışırdı, yazın da işte bulduğu yerde ama Rabbime şükürler olsun ki işte bir kaza geçirdi de ucuz kurtulduk. Cümlenin esirgesin Rabbim herkesleri. Hiç kimseye zarar ziyan vermesin Allah'ım. Biz de böylece işte ufak bir şeyle geçirdik. Şimdi yanımda pek gidemiyor. Daha tam iyileşmedi arkadaşlar. Öyle işte şimdilik yanımda 2 kişi var. Önceden yalnızdım. Oğlum arada bir işte okuldan izine geliyordu. Eşim de 2-3 ay olduydu işte gideli çalışmaya. Arkadaşlarıyla bir gezelim diye çıkmışlar yola. Böyle bir olay oldu işte. Şubat'ın 10'uydu arkadaşlar. Ondan beri de evde şu anda. Çok şükür ki ufak şeyle atlattık dediğim gibi. Soğanlarımız da bu arada baş tutmaya başlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçenin soğanları. Şöyle onu da doğrayalım. Bahçeyle uğraşması falan güzel oluyor işte. Onlarla ilgileniyorsun. Hani çocuk gibi sebzeye, meyveye bakıyorsun. Suluyorsun işte, ilaçlıyorsun. Yani evde boş oturmadan çok çok iyi. Öyle büyük bir bahçem yok ama yine de bana yetiyor. Orada uğraşıyorum. Böyle zaman buldukça. Sabahlar zaten evimin işi oluyor. Çıkamıyorum arkadaşlar. Akşamüstü genellikle serinlikte. Geçen de çıktım, video çekmiştim. Çok sıcaktı. Yine de çıkmış bulundum yani. Otları bir türlü yenemedik içinde.
Şöyle bahçeden organik getirdiğinde çok güzel oluyor. İşte sende kim var, kimin var da ekiyorsun diyorlar. Kimle ilgisi yok arkadaşlar. Eline bir küçük leğen alıp bahçeye girip onlarla uğraşıp içindeki mahsullerini toplamak çok güzel oluyor. Daha yeni yeni işte bahçemiz mahsullerini yavaş yavaş vermeye başladı. Salatalığımızdan bir tane buldum kızım gitmeden. Çocuğa vermiştim. O da pek yiyemedi. Anne babası bölüştüler. Organik. İşte inşallah devamı gelir. Yeni yeni çıkıyor salatalık falan. Domatesler de zaten daha böyle yani şeyleri var. Domatesleri de daha kızarmadı şu anda. İşte dediğim gibi her şey yeni yeni kendine geliyor. Böyle. Kız çocuğu da çok anlayışlı oluyor arkadaşlar erkek çocuğuna göre. İkisi de aynı sevgisi saygısı ama işte kız çocuğu yanında senin her şeyini anlıyor, konuşuyorsun. Erkek çocuğu gibi olmuyor. Kız da yanımda olmadığı için işte bir geçen geldi. Bir hafta burada kaldı. Bir hafta da kaynanasında önceden. Böylelikle kocası da geldi, beraber gittiler yerlerine. Yani sırdaşın oluyor kız çocuğu. En yakının oluyor. Şöyle. Dediğim gibi kaynanamla çok yakınız. Aramızda bir tane yol var. Annemgile benim ev çok uzak. Yani öyle çok gidemiyorum arkadaşlar. Arada bir gidiyorum. Mesela pazar yeri, pazara indik mi köyümüzün pazarı orada yakın olduğu için oradan geçiyoruz. Arabamız falan olmadığı için her zaman gidemiyorum arkadaşlar. Bir de benim de yapılacak işlerim oluyor işte. Kendine göre sen de bir ev oluyorsun. İşin gücün oluyor. İşte eşin, çocuğun. Onlar da ilgi bekliyorlar. Şöyle doğrayayım. Önceden işte yeni açtığım sıralarda daha yeni yeni alışıyorum sizlere demiştim. Şimdi iyice alıştım arkadaşlar. Gayri normal geliyor. Dediğim gibi önceden kamerayı tuttular mı öylece tutulup kalıp konuşamıyordum. Herkes bana böyle bakıyor. Böyle bir değişik bir his geliyordu. Utanma gibi konuşamıyordum.
Demek ki kamerayı şeyde alıştıra alıştıra şeyde değil de kullana kullana. Şimdi konuşuyoruz işte. Elimizden geldiği kadar. Arkadaşlar bu arada soğanlarımız kızarmış. Ben bunu şöyle elimi bir yıkayayım. Salçasını koyayım arkadaşlar. Bir kaşık salça. Böyle kırmızı toz biberimizi. Kendim yapmıştım zaten biberi falan. Bahçemiz küçük ama Allah verdiğini veriyor arkadaşlar. Geçen sene olmadı, sel vurdu. Ondan önceki senelerde çok güzeldi. Rabbim hayırlısını versin herkesin başına, çoluğuna, çocuğuna, evine. Biz de bu sene böyle böyle idare ediyoruz işte. Dediğim gibi kanal açma benim aklımın ucunda daha yoktu. Eşim böyle bir oturumluğundan açtı. Bana da konuşmak düştü arkadaşlar. İşte dediğim gibi gül biraz, gül, gül. Arkadaşlar gülsem de işte en fazla birazcık tebessüm edebiliyorum. Dediğim gibi benim yüz görüntü şeklim Yaradanım böyle yapmış. Böyle işte. Surat asık gibi duruyor. Böyle şimdi güzelce kokusu çıkana kadar salçamızla biberimiz de kavruldu. Ben bulgurumuzu da dökeyim. Şöyle. Böyle beraber güzelce kavrulsun. Arada bir keyif yapmak da iyi geliyor insana arkadaşlar. İnşallah yakın olsanız, yanımda olsanız da her gün sizinle sohbet yapsak, kısır yapsak, çörek yapsak, yesek. Yakınımda olsanız çok iyi olurdu. Tuzunu da koyayım arkadaşlar şöyle.
Fazla koymayayım, yeşilliğine de atacağım çünkü. Şöyle kavurayım şu yağı da şu alayım. Kekik de koyayım arkadaşlar. Bu güzel oluyor. Şöyle. Karabiberimizi şöyle bir kaşık baharat kaşığı ile atayım. Acı arkadaşlar, acı hemen şeyime gitti. Şöyle bir kaşık da kimyon. Güzelce karıştırayım bu karışımı birbirine şöyle. Suyunu da getireyim. Şöyle arkadaşlar. Bir bardak da su ilave edip böyle kaynayınca ağzını kapatıp bekletelim, dinlendirelim. Güzelce bulgurlarımız pişmiş ve kabarmış olur. Böyle ılıkken de biraz soğudu mu ılıkken yeşillikle birbirine katalım arkadaşlar. O zaman çok güzel olur. Bulgurlarımız piştiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, dinlendi içi kısırın harcı. Şöyle güzelce dinlendirdim. Ilık, iyice soğuk da değil. Yeşilliğin içine döktüm. Ben birazcık yeşilliğine tuz atayım. Fazla koymayacağım çünkü içine atmıştım. Şöyle alayım. Ben bunu böyle güzel bir harmanlayayım. Kaynanam yağsız istedi. Yağlı yemiyormuş. Yağı ondan sonra katayım arkadaşlar içine. Şöyle güzelce yağsız istiyor. Yağsız. Ben yağlı sevmem diyor. Şöyle. Onun tabağını harmanladıktan sonra ayırayım. Şöyle güzelce karıştırayım. Böyle.
Şöyle karıştırayım. Onun tabağını şöyle alayım ben. Yağıyla domatesi pek fazla sevmez. Domateslerinden koymayayım arkadaşlar. Dolu dolu bir tabak ayırayım. Şöyle. Kaynananın kısırı olsun. Kalan kısırımıza da biz yağımızı ilave edelim arkadaşlar. İsteğinize göre. Ben birazcık yağlı severim. Kilomdan da belli değil mi? Yağlı sevdiğim için. Şöyle. Bu ikide bir çıkıyor. Niyeyse. Şimdi bunu güzelce karıştırıp çayımızı da demledim bu arada. Hazırladım. Balkonumuza çıkaralım. Orada hem sohbet hem çay keyfi, kısır yapalım bakalım. Kısırımız işte arkadaşlar. Yaptım, güzelce oldu. Buyurun hep beraber yiyelim. Çayımızı içelim üstüne arkadaşlar. İnşallah yemeğe beklerim sizi. Gelirsiniz, beni memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın canlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Balkonumuzda görüşürüz.